Azerbaycan'ın başkenti Bakü önemli bir toplantıya ev sahipliği yaptı değerli izleyenler. TÜRKİYE, Azerbaycan ve Gürcistan'ın savunma bakanları üçlü savunma bakanları toplantısı için Bakü'de bir araya geldi. Görüşme masasında neler vardı? Hemen dönelim. Fatih Avanos bekliyor bizi orada. Masada önemli başlıklar vardı. Fatih, senden dinleyelim lütfen.
Serpil Dizdarlar, yaklaşık 10 yıldır TÜRKİYE, Azerbaycan ve Gürcistan Savunma Bakanları bu üçlü mekanizma toplantılarını gerçekleştiriyor. Geçtiğimiz yıl birisi Kayseri'de olmak üzere, diğeri de Kars Sarıkamış'ta iki böylesine önemli üçlü toplantı gerçekleşmişti. Bu yılda Azerbaycan ev sahipliği yapıyor. Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de Azerbaycan Milli Savunma Bakanı Zakir Hasanov'un ev sahipliğinde gerçekleşti üçlü toplantı. Toplantıda tabii 3 silahlı kuvvetler arasındaki askeri işbirliği olanakları, önümüzdeki yıl gerçekleşecek tatbikat ve eğitim programlarının ayrıntıları yine bakanlar arasında tartışıldı. Bölgesel işbirliği, güvenlik meseleleri, 3 ülke biliyorsunuz ortak noktası uluslararası enerji hatlarının da geçtiği ülkeler aslında, TANAP gibi. İşte bu projelerin de güvenliği de dahil bütün bölgesel güvenlik meseleleri toplantıda görüşüldü. Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler toplantıda bir açıklama yaptı. TÜRKİYE, Azerbaycan, Gürcistan arasında gün geçtikçe derinleşen ve zenginleşen üçlü işbirliği ve bu savunma, askeri ve güvenlik konuları dahil bütün geniş bir yelpazede üç ülkenin ortak konularını ele aldıklarını ifade etti. Ülkelerimiz arasındaki bu dayanışma aynı zamanda bölgenin güvenlik ve huzuruna da istikrarına da önemli katkılar sağlamaktadır dedi. Ve bu noktada da üçlü toplantı protokolü ile de burada gerçekleştirdiğimiz görüşmeleri teyit ettik ifadesinde kullandı. Milli Savunma Bakanı dün Pençe Kilit Operasyon Bölgesi'nde şehit askerlerimiz ve yaralı askerlerimiz vardı. Buna ilişkinde ilk açıklamayı yaptı Azerbaycan'dan. İran kuzeyindeki Pençe Kilit Operasyonu bölgesinde 3 kahraman silah arkadaşımız şehit oldu. Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Terörle mücadelemiz sonuna kadar devam edecektir açıklaması ve terör örgütünün artık bu son çırpınışları açıklaması vardı. Yaşar Güler'den terörle mücadele vurgusu kararlılığı geldi Bakü'den yaptığı açıklamada ve yoğun bir tempoda Mehmetçik söz konusu terör unsurlarının peşini bırakmayacağını ve dediğimiz gibi de hiçbir Mehmetçiğin kanının da yerde kalmayacağını ifade etti Serpil Dizdarlar.
Fatih Avanos'a teşekkür ediyoruz değerli izleyenler.